Al bakalım adak tatlın.
Hmm.
Her şey güzel olacak.
Nasıl olacak ki? Daha sonuçlar açıklanmadı bile.
Sen hiç merak etme. Baksana.
Biraz yavaş ol Raghu, kıracaksın.
Şimdi sonuçlar ekrana gelecek. Eyvah! Sen sınavı kazanamamışsın.
Ne? Doğru mu bu?
Kendine güvensene. Endişelenme. Şaka yaptım.
Öyle mi?
Oh.
Raghu, biliyorsun ki sabahtan beri bu sonucu bekliyorum. Ama sen benimle dalga geçiyorsun.
Öyle mi? Demek öyle. O zaman git ve bir bardak su iç.
Baba! Nasılsın?
Çok iyiyim.
Anneanne. Secel, Priti, Parak, siz nasılsınız?
İşte gördünüz. Sabahtan beri gergin. Sonuçlar açıklanmadığı için endişeli.
Ama sen neden geriliyorsun? Ders çalışmaktan korkmazken, kalın kitaplardan korkmazken, savaşmaktan korkmazken neden sonuçtan korkuyorsun?
Doğru.
Sen polis olacaksın kızım. Sakın bunu unutma.
Ve Dhanak kızım, sen onları aldırış etme. Yüce Tanrı her şeyi görür.
Ama bakın sonuçlar daha gelmedi. Ben de bekliyorum.
Abla, saat çoktan dokuz olmuş bile. Sonuç açıklanmıştır. Hadi bakalım.
Eh, hadi bakalım.
Hemen bakıyorum. Abla şey, sen sanırım...
Ne?
Sen kazanmışsın.
Kazandım mı? Ben...
Şükürler olsun.
Evet öyle. <laughs> Kazandım baba.
Evet, sonunda.
Kazandım baba, kazandım.
Ah.
Hayalim gerçekleşti.
Baba.
Çok mutlu oldum. Sonunda polis oldun kızım.
Babacığım al bakalım, ağzın tatlansın.
Hey Gujaratlı, sonunda polis oldun. Ama bundan sonraki yolculuğuna ben karar vereceğim.
Dhanak hadi, bekliyorum.
Hadi gel. Ne oldu? Nasıl görünüyor?
Güzel değil. Çok güzel olmuş. Hatta çok güzelden de güzel. Sevgili Dhanak, sonunda hayalimiz gerçek oldu ve bu yüzden ben çok mutluyum inan ki. Aynada kendine baktın mı? Yani üniforma sana çok yakışmış.
Evet. Her şey yolunda. Sadece bir şey eksik.
Ne? Silahını ve kemerini müfettiş verecek değil mi?
Mm-mm. Eğer şimdi bunu yapmazsan Dhanak da eksik kalacak.
Şimdi söyle. Nasıl görünüyorum?
Sen harikasın, muhteşemsin, güzelsin, sen mükemmelsin.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Seni temin ederim buradaki polislerin en güzelisin.
Teşekkür ederim. Ama şunu sakın unutma Raghu. Dün öğrenciydim ama bugün ofisin sorumluluğu bana verilecek. Orada olmanı çok istiyorum Raghu.
Merak etme Dhanak. Yemin töreninde ben senin yanında olacağım. Tanrı'nın rızasına da uygun olan bu. Bugün tatlılar alacağım, herkese dağıtacağım. Çünkü bugün benim Dhanak'ım polis oldu.
Geleceksin değil mi?
Dhanak, ben senin gölgenim. Gölge hiç ayrı durur mu? Hadi ben gidiyorum. Bugün çok iş var.
Raghu, bugün polis olduktan sonra seni sevdiğimi ve sana inandığımı söyleyeceğim. Beraber mutlu olacağız. Bu hayatta sadece seni mutlu etmek istiyorum Raghu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.